Kayı Obası'nın fedakar hatunları, yiğit erleri. Bizler komşusu açken tok uyumayan bir peygamberin ümmetiyiz. Mesuliyetimiz ağırdır. İnancına ve milletine bakmadan mazluma el uzatıp merhamet etmeliyiz. Bu yardımlarınız komşularımız olan gayrimüslimlere umut olacaktır. Fedakarlığınızı unutmayacaklardır. Bu yardımlar Allah'ın izniyle birliğimizin perçinlenmesine vesile olacaktır.
İnşallah. İnşallah.
Allah hepinizden razı olsun.
Tanrı sizleri korusun.
Tanrı sizleri korusun.
Sizleri de korusun.